Kepez İlçe Müftülüğü 4-6 yaş Instagram sayfamızda çocuklar Kur'an-ı Kerim öğreniyorlar. Öncelikli olarak animasyon karakterlerimiz devreye giriyor ve çocuklarımıza çok güzel bilgiler veriyorlar.
Merhaba, ben Melih. Merhaba, ben de Zeynep. Ekran başındaki çocuklarla Kur'an-ı Kerim okumayı öğreneceğiz.
Çocuklarımız 28 harfin hepsini birbirinden eğlenceli bir şekilde öğreniyorlar.
Beni tanımak isterseniz benim şeklim ters bir üçe benzer.
Benim harf arkadaşlarım yanıma geldiğinde karnım kaybolabilir.
Rokete biner, yıldızları seyrederim.
Benim şeklim bir yaya benzer.
Öne doğru uzattıktan sonra wow diyebilirsiniz. Harflerin tümünü öğrenmiş olan çocuklarımız artık hareketleri öğrenmeye hazırlar.
Kurdele taktım, ü oldum. E, İ,
Güzel bir dünyamız var değil mi? Sincap arkadaşımın ismi de başlar Si sesi ile.
Çizgi film animasyonlarının ufak anlatımları ve ardından müftülüğümüzün çok kıymetli hocaların seslendirmeleriyle çocuklarımız haftanın bir gününde dua ve sure öğreniyorlar.
Fatiha suresi nidaları yükselmeye başlayınca kendini kaybeden bulutlar süzülmeye başladı.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Kelime-i şehadeti hep beraber söyleyelim mi?
Eşhedü en la ilahe illallah.
Seni daima böyle hatırlar ve överim.
Seni daima böyle hatırlar ve överim.
Ve daha fazlası için hepinizi Instagram sayfamıza bekliyoruz.